Bizim civcivlerimiz çıktı. Bunlar ikisi aynı gün yattı. Hatta bu sarı bir gün sonra yattı. Çok sıkıntı yaşadık ama yumurtaları kırıldı. Birbirlerinin yerine yattılar. Şimdi yavruları ortak kullanıyorlar. Şu gel gel. Şuradaki bu sarının yavrusu. Ama o oraya geçiyor, oraya geçiyor. Al bakayım. Aşkım yerim ben seni. Ne kadar tatlısın sen bebeğim. Bak aynısı. Bu da bunun aynısı.